Masal Saati. Ay Boynuzlu Koç. Çok zengin bir ağa varmış geçmiş zamanın bir yerinde. Uçsuz bucaksız toprakları, bağları, bahçeleri ve kocaman sürüleri varmış bu ağanın. Bu kadar varlığı olan ağa, insanlık yönünden bir o kadar da darlık içindeymiş. Herkese yüksekten bakar, gururu ve kibri yüzünden yanında çalışanları her fırsatta ezmeye kalkarmış. Ağanın bu kibirli ve acımasız haline çok içerleyen bir komşusu varmış. Bu komşu ağaya artık güzel bir ders verme zamanı geldiğini düşünmüş ve oturup kurnazca bir plan yapmış. Bir gün sürülerini kontrole çıkmış ağa. Bakmış ki ay boynuzlu koçunun önünde bir adam eğilip eğilip kalkmakta. Yaklaşmış, adamın komşusu olduğunu görmüş. Hayırdır komşu, ne yaptığını pek anlayamadım. Anlamazsın ya. Bu çok soylu bir koçtur ağam. Yarın kardeşimin düğünü var da kendisini davet etmek isterim. Düğünde itibarımız artar böylece. Kendi razı gelir de bir de sahibim ağama soralım der. Ağa pek gururlanmış bu sözlere. Al götür ama düğün bitince geri isterim. Adam koçu peşine takmış, götürmüş. Aradan iki gün geçmiş, ne koç gelmiş ne adam. Ağa atına atlayıp adamın evine dayanmış. Hani getirecektin ay boynuzlu koçumu? Getirecektim de ağam. Koçun düğünde o kadar sevildi, o kadar itibar gördü ki komşular kendisini birer gün konuk etmek istedi. Ağa, onu bunu bilmem, ben koçumu isterim demiş. Peki diye karşılık vermiş adam. Şimdi gider getiririm. Gitmiş ama eli boş dönmüş. Sorma ağam demiş. Şimdi de öbür köydeki düğüne götürmüşler koçu. Ama atını verirsen hemen köye gider, alıp gelirim. Ağa atından inmiş. Adam binmiş ve hızla uzaklaşıp kaybolmuş. Aradan iki saat kadar geçmiş ve adam geri dönmüş. Dönmüş ama yanında koç yokmuş. Ne oldu? Neden getirmedin koçu? Ah ağam ah! Düğün evi bu. Vardım içeri girmek istedim. Ama bu yırtık yamalı çulla kim alır beni düğün evine? Kapıdan kovdular inan. Derim ki senin ağa giysilerin pek güzel. Onları giysem de gitsem. Al başımın belası al demiş ağa. Soyunup güzel giysilerini adama vermiş. Onun eski yamalı giysilerini de kendi giymiş. Adam ata atlamış ve yeniden gözden kaybolmuş. Ağa beklemiş, beklemiş, ne gelen Var ne giden. Gün bitmiş, gece olmuş. Ağa kendine yapılan bu oyunu anlamış da eski yırtık giysiler içinde evine doğru yürümüş. Utancından kimseye görünmek istememiş. Gece karanlığında saklana saklana pencerelerden birine yanaşmış. İçeriye girmeye çalışmış. Ağa konağındaki hizmetçiler, uşaklar gecenin bu saatinde pencereden girmeye çalışan birini görünce koşup üstüne çullanmışlar. Basmışlar dayağa. Ağa inen kalkan sopaların altında durmadan "Yapmayın, ben sizin ağanızım" diye bağırıyormuş. Ama o bağırdıkça sopalar daha da güçlü iniyormuş sırtına. Uşaklar, hizmetçiler tanımışlar ağalarını. Tanımışlar da o güne kadar çektiklerini ödetmek için tanımamazlıktan gelmişler. Bu masalda ne öğrendik? Komşun aç yatarken sen tok yatmamalısın. Paylaşmayı bilmelisin.